Bugün Sakarya'dayız ve yanımda Tolga Bey var. Merhaba Tolga Bey, programımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. İzleyicilerimizin sizleri daha yakından tanıması için kendinizden bahseder misiniz? Tolga Bey kimdir?
Ben Tolga, soy ismim Gümüş, otuz iki yaşındayım. Sakaryalıyım. Sapanca diyebiliriz aslında. E, Bungalov sektörü e, şöyle diyeyim ben size. Otelden ziyade hani e, muhafazakar aileler için e, daha daha uygun bir seçenek haline geldi e, bu sektör. Biz de e, muhafazakar, tam muhafazakar şekilde üç tane yaptık. E, yap, yapmaya devam ediyoruz, hazırlıyoruz.